Hadi anneciğim. Ayza parka geldi. Nilo'ya sallıyor. Niloya güzel mi? Evet, çok güzel. Aferin kızıma, salla. Salla aşkım.
Anne bu şey.
Evet. Birazdan kaydırakta da kayacak. Annem bak, Niloya güzel sallamıyor. Ayza hadi gel salla. Gel sen de sallan biraz. Ayzacığım gel sen de biraz sallan. Ayza nereye gitti bakalım? Nereye gitti? Aa, oradaymış. Binecek misin? Hadi dur, baba yardım etsin. Babası gel yardım et Ayza'ya. Dur annem. Dikkatli otur. Çık bakalım. Bas bir ayağınla. Bas bakalım. Aferin kızıma. Yardım edeyim mi kızıma? Heh, yardım ettik. Tamam. Niloya sen de arkaya bin şöyle.
Anne bu.
Binmesin mi? Neden ama?
Bu.
Niloya da binsin. Ayza ben de binmek istiyorum ama. Tamam. Ayza binmeni istemiyormuş Niloya. Niye istemiyor acaba? Niye istemiyorsun? Ayza atı paylaşmayı sevmiyormuş. Tamam o zaman ben de yine kaydırağa binerim. Gel bakalım. Mavi kaydırağa binelim seninle. Şöyle. Hadi kay bakalım Niloya. Hoppa. Niloya yine düştün. Ayza gördün mü Niloya nasıl düştü? Ayza ben de bineyim biraz arkana. Binsin mi biraz arkana? Hadi binsin. Aferin Ayza'ya. Teşekkürler. Çok güzel sallanıyorlar bakın. <laughs> Aa, Niloya arkada çok güzel sallanıyor Ayza. Bak çok sevdi. Gördün mü?
Bu gitti.
Aa, yine düştün. Niloya çok düştün bugün. Ayza düşürme Nilo'yu, tamam mı? Hop.
Baba bak.
Babası bak, gördün mü Ayza'yı? Ya, çok hızlı sallanıyorsun ama dikkat et. Çok hızlı sallanıyorsun. Hop hop. Aferin sana. Çok güzelmiş. Tamam, ne oldu? Sallanıyorsun işte. Tamam. Tamam, sallanıyorsun zaten. Hadi sallan. Vay, çok güzel sallanıyor Ayza. Niye küstün? Niye küstün? Hı? Ayza niye küstün? Söyle bakalım. Anneciğim neden küstün? Bak ne güzel kaydırakta kayıyor. Hadi gel biz de kayalım. Neden? Ama sadece bunda oynuyorsun.
Bu şey.
Bununla olmaz ki sadece.
Anne anne
Aa evet. Gel. Hadi al. Al Niloya'yı da. Alacak mı? Neden? Aa bak yanına gelmek istiyor. Oynayacak mısınız beraber? Niye? Bebeğim. Sallan. Tamam atla sallan. Hadi Niloya'yı da arkana koyalım. Tamam istemiyorsun. Hop. Ay ne kadar hızlı yapıyorsun Ayza. <laughs> Çok hızlı oluyor. Hop. Çok hızlı oldu, çok hızlı.